Evet, İncendio'nun ikinci maçındayız abi. İNCENDİO vs MDH Esport. Vietnam'a karşı oynuyoruz. Piklere baktığımda abi hemen burada banları görüyoruz. Van Van, Fanny. Rakipte ise Grok, Hilda ve Yivan'ı görüyoruz. Karşılığında hemen beklemeden Joy banlıyoruz. Burada bir Valentin piki görebilir miyiz Nigmayat'ten? Direkt Cherry piki. Abi yine hata yaptık bak. Cherry'yi salmamamız lazım. Cherry'yi salmamamız lazım. Sal Joy'u. Joy'u sal. Abi Joy alıp kazanan yok şu an turnuvada. Glue pick dedik karşılığında. Hadi bakalım. Valentin açık mı? Açık. Valentin açık. Kaja açık. Kaja almamız lazım ama Valentin de açık. Valentin alalım. Kaja kalsın. Kaja'yı alırlarsa yine Valentin ultisiyle Kaja yapabiliriz. Kaja'yı almazlar diye düşünüyorum. Almazlarsa yine pickleyebiliriz.
On the Pharsa in the group stage. I think right now, I don't know about right now, first pick, but it can definitely be the pick later on.
Yeah, I feel like the Pharsa is really good because
Ne gelir sizce? Valentin gelir mi?
at least one shot of the Feather Ash.
Valentin gelir mi?
And all of a sudden the marksman just doesn't really dare to enter for the fight. But another hero that I have in mind is that Kaja.
Kaja piki. Ne demiş? Alien is the only player playing from the Bedel roster in M3.
From
PARANOİD. PARANOİD M3'te koç değildi ki oğlum. Yine yanlış bilgi vermişler bak.
Playing the four Bedel back then.
Koç muydu arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. PARANOİD oyuncuydu. Yani normalde yine içerik üreticisi olarak gidiyordu ama oyuncu olmak zorunda kaldı Kazuyo'dan dolayı. Şimdi Ginard ve Yoga'dan bir pick bekleniyor. Pick bekleniyor. Bakalım neler olacak. Neler gelecek. Bir Khufra peşine de Faramis pick'i görüyoruz. Rakibin bir önceki maçta Khufra banlamıştık. Direkt kitlemeyi tercih ettiler burada. Yve de banlı olduğu için rahat oynayabilecek.
Okay, I don't want to be salty about that.
Burada birazcık pikimiz yanlış oldu. Bir Pharsa piki geliyor Rosa Shine'dan. Şu an Sunshine takımı için bir ban atacak. Carry'yi salmayacaktık ya. Bak çok pişman olacağız o carry yüzünden. Umarım HH iyi oynayamaz da kazanırız. 2-0 yaparız bu seriyi.
We're all good. We're all cool.
Ve burada bir Lapu Lapu banı geliyor. Glow'un karşısında birazcık rahat oynayabilen bir şampiyon. Benedetta da açık. Burada bir Beatrix banı geliyor. Carry'nin karşısına alınmasın diye. Umarım Sunshine'a bir Harith pikletirler ama Khufra varken de Harith oynamak gerçekten zor arkadaşlar. Bakalım belki farkını koyar Sunshine eğer alırsa. Hiç sanmıyorum alacaklarını ama hani rankta falan deniyorlardı. Arkada Apex'in güldüğünü görüyoruz.
Incendio Supremacy's draft. While for MDH Esports, they're going to be looking for the carry counters
Şu anda son bir ban bekleniyor.
will be the their last man.
I think
Hayabusa.
Hayabusa banladıklarını görüyoruz.
that's going to get banned Hayabusa ban going in from the side Incendio.
Mantıklı bir ban.
I think what Incendio
Yani Kaja ve Gloo varken aslında o kadar da önemli değil ama Farsa'ya ulaşabilecek bir pick olduğu için banladılar.
by TNC, they have no answer to that. So
Karşılığında da Martisman'ı görüyoruz. MDH Espor'dan şu anda Sunshine bir pick tercih yapacak.
point is that
Bence bir Harith pick'i almamız gerekiyor. Harith alırsak
You can also like consider like a
ama Claude alır mıyız? Claude.
even when you already
Yok ya, Claude gitmez abi. Faramis için evet Claude olabilir ama Harith daha mantıklı arkadaşlar. Hem carry için hem Faramis için alan hasarı vurduğu için Faramis'in ultisini de rahatlıkla kapatabilen bir şampiyon. Çünkü ani hasara sahip olduğu için direkt Faramis ultisine tek atabilir.
for Incendio, but
Bakalım ne tercih yapacak şu anda Incendio ekibi.
don't maybe something like an Amon will be the
Oh man.
Bakayım ne geliyor.
That's what they picked last time.
Bu safhada bir Brody pick'i görüyoruz. 2 AP yapmayı biz şey yapamadık arkadaşlar.
Choice, you know, with all the already banned out.
Maalesef diğer Filipin ekiplerine bakıp iyi analizleyememişiz diye düşünüyorum burada.
Just is not a good matchup up against the carry.
Bakalım Yoga ve Diking takımı için hangi tercihi kullanacak.
is activating the ultimate, you know, your damage is basically
Ve burada Eamon ve Benedetta pickleri görüyoruz MDH Espor'dan. Birazcık pickte birazcık tabii ki pickte sıkıntı yaşadık.
going to be MDH as well. Also another potential dive coming up from
Ama oyunculukla fark kapatabiliriz. Çok değil bak. Birazcık yaşadık.
The Benedetta as well. We talked
Bence oyunculukla bu farkı kapatabiliriz. Bu maçı kazanabiliriz arkadaşlar. Tienzi'den burada ben Ling bekliyorum açıkçası.
they might have picked up
Açıkçası bekliyorum bakın. Khufra var eyvallah ama Eamon, Benedetta ve Faramis ama yok ya.
You all saw. Oh my god.
Don't zoom in,
YSS yapma sakın. Sakın. Bak sakın.
Definitely a throwback to what
YSS olmaz. YSS'yi gösteriyor ama olmaz.
with
Vallahi Ling'i alsan yine iyi.
the Blacklist Uwe loves that.
Ne alacak? Leomord mu?
Oh.
Leomord mu?
Oh, 3 seconds.
Abi Ling'e mi döndürecek? Yoksa yok.
The suspense.
Ah be. Ah be. <laughs> Ling görecektik ya. Ling görecektik ama Leomord'a döndürdü. Ling birazcık kumar piki arkadaşlar ama Tienzi'nin de o kumara gireceğini tahmin edebiliyordum ama takım o kumara girmeyelim dedi ve Tienzi'ye bir Leomord piklettiğini görebiliyoruz.
What I like about
Hemen yeni kostümü de turnuva modunda olduğu için yeni kostümü de hemen denemeyi de ihmal etmiyor burada kendisi.
is gonna have a great time because everybody's gonna be low after the fact. So you have coming out from the
Bakalım nasıl olacak. Bence sadece burada pick hatamız Brody pick oldu.
Brody will be a
Şimdi eğer ki bakın şimdi bunun üstüne basa basa söylemek istiyorum.
Brody is not
Sonra cahil insanların benim chatimde gelip de birileri linç etmesini istemiyorum abi.
getting.
Sunshine'a harita aldırılması gerekiyordu. Ama Brody alındı. Şimdi ezildiği zaman bakın karşısında üstün bir pick var. Ezildiği zaman ADC diff yazacak adam yorumlara yazmasın. Sonra kalp kırmak istemiyorum, banlamak istemiyorum. Rica ediyorum. Lütfen gelip de böyle birilerinden duyup ya da kendiniz hiçbir şey bilmeden abi ADC'nin karşısında ADC alacaksın ya, burada güçlü pick ya deyip adamı kötülemeyin. Sizlerden ricamdır. Evet, maçımıza başladık abi. Hemen maçımıza başladık. Geliyoruz. Burada hızlı bir biçimde ormanı döndüğünü görebiliyoruz. Tienzi direkt smite'ını attı galiba. Yok, atmadı. Q'suyla hemen blue buff'ını alıp geri döndü. Apex almaya çalışacaktı galiba ama Ginart tabii ki korudu.
Supremacy have been clearing the way much faster than MDH.
Bence player'lık olarak bizimkiler daha iyi bir fark yaratabilir. Khufra bir de alta rotasyon attı. Şu anda ormanı darlasa daha iyi olabilirdi aslında ama Apex Khufra'dan korktuğu için. Şu an bakın Sunshine durumun farkında ve geriden farm alıyor. Carry çok fazla açılıyor. Haritadan izliyorum bir yandan. Akdeniz'i rahatlıkla alabildik. Khufra pozisyon bekliyor. Brody'nin ufak bir görüş vermesini bekliyordu ki burada hemen atlıyor. Sunshine tabii ki durumun farkında olduğu için hemen orada Khufra'yı dodge'layabildi. Görüşünü aldılar. Şu anda bir iletişim problemi yok abi. Takım çok güzel gidiyor. Mükemmel. Ufaktan bir karşılıklı öne geçilip duruluyor. Üst koridorda Glue ve tabii ki Leomord ikilisi var. Khufra burada atlayacak mı? Vazgeçti. Üst çalıya döndüler. Hemen Yovga'nın bütün görüşlerini almaya çalışıyorlar. Turtle yukarıda. Khufra bu tarafta şu an Yovga'yı koruyor. Mantıklı bir rotasyon atıyor kendisi de. Apex burada tabii ki ormanı çalıyor. Mükemmel bir şekilde geride düştüğünü görüyoruz. Ardından şu anda Benedetta'nın taşlaştırını kullandığını görüyoruz. Acaba yakalayabilecek mi? Şu anda Tienzi'den mükemmel bir gank ve burada First Blood'ı alabiliyorlar. Hemen karşılığında da Turtle'a girecekler tabii ki ama Khufra atlayacak galiba. Yoga hemen o çalıya doğru döndü. Ufaktan bir Q attığını görüyoruz.
Is to burst people down and then leave it up.
Acilen Apex'in 4 olması lazım. Ginart da 4 değil. Apex'in middeki farmı alıp 4 olması lazım.
Looking to use the
Bekliyoruz şu anda.
right now.
Apex 4 seviye oldu ama arkada Apex'i yakalıyorlar burada. Flash'ını atsa da maalesef Yoga'nın hasarına karşı koyamıyor. Şu anda Benedetta'nın burada Turtle ultilediğini görüyoruz. Kötü bir ulti. Taşlaştır olsaydı belki bir ihtimal çalma ihtimali olabilirdi ama taşlaştırını attığı için pek bir şey ifade etmedi. Rosa'nın üzerine atlıyor burada. Rosa'yı yakaladı. Khufra hala 3 seviye. Ultisini attığını görüyoruz Rosa'nın peşine. Burada Apex geldi. Faramis'in ultisini attığını görüyoruz korkudan.
Damaging, need my help.
And Nart.
Rosa orada kaçmak yerine en mantıklı hareket en büyük savunma saldırmaktır diyerekten Brody'den burada çok güzel bir giriş.
That's the power of the Pharsa, right? Going
Galiba flash dodge.
That's just the combo coming in for
Kerry'nin çok kötü bir flash attığını gördük. Ardından Cinard'ın da kötü bir flash attığını görüyoruz. Burada bir hit daha vurarak öldürüldüğünü görüyorum Rosa'ya. Yovga'nın ulti attığını gördük ama hasar yetmedi ve 1.5K gold öne geçtik arkadaşlar. Tienzi hemen burada atını çağırıyor. Barbie ile birlikte Yovga'ya orman aldırtmıyor.
Up like a Chad. It's just the Chad. Incendio.
Bir level fark attılar. Şu anda kill olarak da 2 killimiz önde. 2K gold öne geçtik. Mükemmel bir şekilde Sunshine'ı da öne geçirdik.
set it up.
Şu an kulenin barını aldıktan sonra kuleyi de alabilecek galiba.
More gold as compared
Kufra burada atlayacak. Apex durumun farkında, hemen geri çıkıyorlar.
Place it here, MDH because the moment that we saw the MDH just tight that releasing their
Hemen geri çıkıyorlar. <clears throat> Şu anda Apex'ten bir hata geldi burada. Arka planda olacaklarını hiç düşünmedi. Sunshine burada devam ediyor. Hey hey hey'nin bir canı kaldı burada. Q'sunu ataraktan hey hey kesiyor ama karşılığında double kill atıyor Faramis. Burada Rosa'nın eksikliği hissedildi birazcık. Rosa orada olsaydı büyük bir ihtimalle 3'te 3 atabilirdik arkadaşlar. Flash'ını alıyoruz bu süre zarfında Rosa Faramis'in flash'ını aldı. Word diyebiliriz.
It's still okay, especially when
Sıkıntı yok. Bir kere düştük.
one death, right?
Hiç problem değil.
Incendio is already, in terms of gold lead, super ahead, especially after Sunshine just landing down the damage on top of the turrets. But let's take Wolf.
Şu an Apex'le birlikte rakip Blue'ya gelmiş durumdalar. Hemen Apex burada giriyor, bir flash. Peşine Q ile birlikte girdi. Görünmezliğini bozup Yoga burada ultisini attı ama tabii ki Blue'sunu bizimkiler çalabildi galiba. Yanlış görmediysem. Smite atmadı ama yok, Smite'ını atmış Amon ya da Eamon. Bakalım Blue onda mı? Blue yok. Tienzi'de arkadaşlar, kendi Blue'su duruyor. Çarp atmadan Blue'yu da almış. Mükemmel. Burada hatta bu çarpı da atmıyor. Turtle'ı da alıyor. Kendi Blue'suna rahatlayabilir. Süper abi. 2K gold öndeyiz. Şu anda Apex'in ultisi yok.
Turkish again, maybe the mid game, maybe around 7-8 minutes.
Bekleyeceğiz. Kufra ufaktan bir görüş almaya çalıştı ama Q'sunu atmıyor.
Outrun MDH,
Apex şu anda orada birinin olduğunu biliyor. Kufra atlayacak.
take the turrets one another.
Sunshine derken arkada Apex'in üzerine atladığını görüyoruz. Bir ulti görebilir miyiz orada Kufra'dan? Daha ultisini atmadı.
Right now.
Orada Tienzi çok güzel girdi. Ardından buraya Faramis üstelik H'nin arada kalarak can verdiğini görüyoruz. Tabii ki Nidma Elfini öldürdü. Ardından Cinart'a fokus ama topu sayesinde burada birazcık Tienzi'nin counterlandığını görüyoruz. Arka planda Glue tabii ki mid koridorunu bırakmıyor.
Backing up for a bit.
Burada Benedetta ile birlikte Eamon da geldi.
Tyrant's Revenge, but Alien stops him in his tracks.
Ama bizimkiler bırakmıyor. Aman vermiyor. Red'ini de aldılar.
Power Leomord right there, just
Yok, Red'ini almadılar. Çok özür diliyorum. Red buff'ı daha çıkmadı arkadaşlar.
looking at the items already available for TNC.
Eamon'ın red buff'ını kendi almıştı.
Not only just the fact that he's going to
Blue buff'tan sonra zaten üstünde de duruyor. Gördüğünüz gibi. Kufra burada hemen görüş almaya çalışıyor çalılardan.
in order for him to chase down up to the bouncing ball at the right Timing so that TNZ doesn't.
Rosa ufaktan bir dürttü. Halen hasar vermeye devam ediyor.
And that is why you saw the theory on Leomord.
Üst koridoru açmaya çalışacaklar. Altı açtı zaten Brody.
What you do is that you chuck Pharsa,
Bizimkiler kuleye oynuyor arkadaşlar. Bilmiyorum fark ettiniz mi?
the cult altar, you're gonna be stunned up.
Kill değil, kuleye oynuyorlar. Alt kuleyi açtık, hemen üste dönelim abi.
When the shields are out,
Alien de midde minyona yardım ediyor. Rosa yakalanmasın diye.
actually which is
Daha sonrasında TNZ'de mükemmel bir rotasyonla alt koridora gitmiş.
you saw
Alien yardımcı olup üst koridoru açtıracak takımına anladığımız kadarıyla.
MDH the cult altar is done.
Kuleye karşılık Faramis vermemiz birazcık sıkıntı oldu.
I don't know for I.
Alien şu anda bekliyor. Brody arka planda kuleye vurmaya devam ediyor.
Yeah, they're definitely going to push out Sunshine.
Sunshine'ın burada mükemmel bir W attığını gördüm. Peşine ultisiyle Jinart'ın çok az canı var. Alien burada Q ata ata, Q ata ata derken Rosa'dan mükemmel bir giriş. Ardından Apex'in canı az derken Nidba Elfini düşürüyorlar burada. Ve mükemmel bir şekilde üst kuleyi açıp 3 kill daha hanemize yazdırıyoruz ve skor 3'e 9 oluyor.
Burning MDH
Bizim üstünlüğümüzde ve dakika 6.30'da 5K farm öne geçtik.
unit as well.
3. Turtle'ı da kılçıksız bir biçimde almayı başarıyoruz arkadaşlar.
They are so one not only but also at the top side.
Şu anda dakika 7'de gördüğünüz gibi Rosa da hemen burada itemleri tamamlıyor.
So
Sunshine de tamamlıyor.
play
Güzel bir oyun sergiliyoruz. Dediğim gibi oyunculuk olarak bizim oyuncularımız daha iyiler rakibe göre.
Sunshine.
Replay here. Wolf could have done better.
Ufak hatayı direkt değiştirdik ve burada mükemmel bir şekilde çıkardık.
They're under already have
Orada HH'nin Faramis'in ultisinden çıkması direkt Brody'nin ultisinde kalmasına sebep oldu.
the ultimate
Ve burada Apex'in de canı azdı. Q ile birlikte can toplayıp geri çıktığını görebiliyoruz.
It could have been
Süper bir dive, süper bir kule alımıydı.
H are not
Ardından şu anda mid kuleye doğru bir rotasyon. Alt ve üst kuleyi alıyorlar. Daha sonrasında mid'e dönüyorlar. Mid'i beşliyorlar. Gördüğünüz gibi Farsa'nın ultisiyle birlikte mid koridorunu hemen boşa çıkardılar. Elini atladığını görüyoruz burada Jinart'ın. Brody hemen tabii ki durumun farkında olduğu için ulti atmadan bir W atıyor. TNZ rakip buff almaya çalışıyordu burada ama Yoga burada bir hit bile atamadı abi ultisiyle.
Just did nothing. Holy.
Bir hit bile vuramadı.
king.
How?
Turtle buff'ı sayesinde hemen buradaki ormanını da çaldığını gördük.
Yeah, that's a big problem, right?
Şu an farm olarak çok öndeyiz abi.
Assassin was just nullified by shield.
Mükemmel. Nazar değmesin yani. Nazar değmesin.
How far TNZ ahead against with the
Bu maçı da direkt kılçıksız bir biçimde alalım. 2-0 olsun.
Radiant armor.
Radiant Armor as always.
Eline hemen desteğe geliyorlar. Alt koridoru kaybetmişiz.
No way assassination on his counterpart.
Problem mi? Hayır değil. Tabii ki değil.
That's very smart about it because he knows that even when he's not an actual frontliner, Leomord is almost like a frontliner because you're <laughs> always on the front, you're always trying to fight.
Burada Khufra HH'nin üstüne kimse gelmesin diye.
Radiant Armor nullifies the Ghost Bursters as well as the damage coming out from Amon.
Gerçekten Leomord Turtle buff'ı aldığında çok güçlü oluyor.
Frontlines so that the other only had to do was sustain.
Damage yemiyor arkadaşlar. Bir de atını çağırdığında hiç damage yemiyor.
Yes, he does have the Hunter Strike damage, but he'll be outputting A lot more attacks because of the Radiant Armor.
Gördüğünüz gibi. Elin burada bir base atıyor. Abi uykum geldi diye.
Gets fight even longer, right? He's gonna stomp down MDH,
Yeah.
Arka planda tabii ki Pharsa'nın ulti attığını görüyoruz ama taşlaştırdığı yüzünden Rosa ölecek mi acaba?
going in, look for something.
Arka planda tabii ki Kaja ile birlikte burada Benedetta'yı kesiyorlar.
Divine Justice on the other side, and Sunshine takes the kill.
Mükemmel bir plays gördük orada. Rosa güzel dodge'ladı.
No counter
Saflaştırını bile kullanmadı. Taşını kötü atmış galiba The King.
Well, they did too, but it's all for a kill over to İNCENDİO, and now they have full control of the Lord spawn.
Hadi bakalım aslanlar. Hadi bakalım.
Maybe miscommunications coming out from it.
Tienzi hemen üst koridoru itiyor. Alt zaten itili.
Not a good move coming out from King.
Kuleye vuracak minyonlar. Bizimkiler orada inceden hasar atmaya devam ediyor.
You have by Ken
Elin görüş alacak büyük ihtimalle çalılardan.
this amount of lead from İNCENDİO Supremacy punished by
Aynı şekilde Rosa da görüş almaya çalıştı ve görüşünü de aldı.
in the clash.
I feel like Benedetta right now, looking at the Lord, basically giving absolutely free over the side of İNCENDİO.
Orada kuşu sayesinde
I think what they need to do is what they do right here.
burada Lord'u sorunsuz bir biçimde dakika 9.30'da almayı başardık.
Try to create some pressure opposite the map, but at the same time,
Lord üst kuleden gelecek arkadaşlar. Üst koridordan gelecek.
put control around the map and sneak away turrets as much as possible.
Alt koridoru hemen itmemiz gerekiyor.
Blade of Despair picked up by TNZ together with the Hunter Strike.
Alien ve Apex bota doğru bir rotasyon çevirdi şu anda.
The fact that MDH are just getting demolished by the damage output of as well as the Pharsa, the Stadium Ward is now activated.
Yoga burada görüş almaya çalışıyor. Güzel bir düşünce.
We have not even talked about much Kaja and how great it is against the Pacha
Alien parlak zırhında çıktı. Faramis'in olduğu yerde Alien fazla bulunmuyor arkadaşlar ki daha doğrusu ulti bile atmıyor.
Incendio Supremacy all of together.
Tek bir hataya, yani Alien'ın tek bir hatasına maçı kaybedebiliriz.
Siege down below. The king, 1, 2 basic attacks, and he's already so low.
O yüzden çok riskli bir pick.
Remember, Brody, most of his damage comes from the stacks with the torn apart memory.
Gloo pick'i Faramis varken kusursuz oynaması gerekiyor. Bundan dolayı da kusursuz oynamaya çalışıyor.
He's able to your opponent just by basic attacks.
Yeah.
Man, you're in for a lot.
Ya zaten kusursuz oynadı bu dakikaya kadar da bundan sonrası için kusursuz hareket etmeye çalışıyor.
Incendio picks off left and right, mid, bottom, and even the top side has been taken down.
Hemen orada bekliyor.
Base turret passive is going to be taken down as well, one by one, as they look to siege down below.
İnceden bir görüş bekliyor.
And look at
Pharsa hemen burada bir ulti derken orada %70 HP vurduğunu gördük.
so much damage. Hehe is down to a quarter HP.
Gerçekten %70 damage attığını gördük Carry'e.
Airstrike shot.
That's the whole point of Rosa, right?
Bu oyunu kaybedersek
To not kill anyone. Your main goal is to have enough damage push people away.
ağlarım bak, yemin ediyorum kamerayı kapatmadan ağlarım.
Look at him. He has
10k farm öne geçtik arkadaşlar.
Holy Crystal going into ready.
10k farm öne geçtik. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Bir gizden geldi burada Apex'ten.
But there you go.
Acaba birini tutacak mı? Kufra atladı buraya. Ardından Broly W'sünü.
Here.
Tienzi hemen atını çağırdı burada. Jean artı kesiyorlar. Mid inhibitörünü aldılar. Ardından Pharsa'nın ultisi. Nidmel burada hemen flash'ını atıyor ama son bir HP kalarak geri kaçıyor.
Oh my god, 1 still able to survive.
Devamında kule fokusta atarak kazanabilirler aslında.
Is taken King gonna be memory.
Burada kuleye vurmak yerine Eli'nin arada kaldığını görüyoruz.
Nothing.
Devamında kuleye vurarak burada 11.5 dakikada oyunu bitiriyoruz.
As
2-0 yapıyoruz abi seriyi ve bir üst tura geçmeye hak kazanıyoruz abi.
take it 2-0. Clean sweep.
Mükemmel bir maç.
Incendio Supremacy, Supremacy in the lower brackets.
Hatasız 10k farm öne geçerek kazanabildik. Süperdi. Gerçekten çok heyecanlıydı.
Team going up against
Buradan sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Yorumlarda bayrakları görmek istiyorum.
which is
Like'ları da görmek istiyorum.
Gerçekten çok güzel bir maçtı. Elinize sağlık diyorum ve bugünkü İNCENDİO maçı bitiyor arkadaşlar.
You saw supremacy. Because of the fact that they played the early so well, they knew what
2-0'lık seride. Bir sonraki İNCENDİO maçları 5 Bo 5 şeklinde oynanacak.
they found their own fights. They made sure that their bottom lane is stopped by the Karrie and the Faramis.
Best of 5 şeklinde oynanacak. Onu da söyleyeyim.
They know what they needed to do. Alien was on point with the laning stage.
Hemen şöyle son anlarını da görelim.
It wasn't. He was able to stop the Benedetta from getting anything out of the map.
Rakibimizi tebrik edelim.
But Pharsa had his damage output intact, and Leomord played this so well. Everybody picking up their own weight. And that's the reason why the Turkish are going to advance to the lower brackets.
Herkese selam geliyor burada.
Man, the representative from Turkey showing their life, showing pain against MDH.
Apex'ten ve Rosa'dan. Gerçekten çok güzel bir maçtı.
It is really a tough
<laughs> Güzeldi arkadaşlar. Eğlenceli bir maçtı, evet.
man. But congratulations to Incendio.
Orada bizi destekleyen arkadaşlar varmış.
You will be able to go up in the brackets. But I still want to highlight that part.
Buradan onlara da selamlar.
That Amon ultimate that does no damage.
Bir sonraki videoda görüşürüz.